Evet arkadaşlar, fasulyemiz oturak Cino hasatı vermeye başladı. Bu ikinci toplamamız. Şöyle gördüğünüz gibi bir sırada ikinci toplamamızda gayet güzel. Daha var başında. Biraz daha oluşmasını bekliyoruz. Bir dahaki toplamaya toplayacağız onlardan. Emeğin karşılığını alıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Fasulye de derler kılçıksız. Makbul. Oturak Cino da öyledir. Gördüğünüz gibi daha da fasulyemiz çalışıyor. Daha da çiçekleri var. Yavaş yavaş verimimizi almaya başlıyoruz. Bugün Ağustos'un yirmi yedisi olması lazım. Vallahi güzel bir cumartesi günü. Saat iki ve gayet güzel. Emeğinin karşılığını almak gayet güzel bir şey. Umarım tüm çiftçilerimiz de emeğinin karşılığını alır. Evet, bunlar da bizim tavuklarımız böyle. Mısırlarımız inşallah büyüyecek. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu da ayrı bir cins oturak. İki farklı cins diktik. Gördüğünüz gibi bunların yaprakları sarardı. Bunlar gayet daha hastalık mı artık bilemiyorum ama ya-, yaprak gübresi attık. Bakalım kısmetimizde ne varsa o. Fazla ilaçsız bir üretim yapıp doğal bir şekilde yemeyi planlıyoruz. O yüzden biraz böyle hastalıklarla falan uğraşacak. Doğal gübreleme yapıyoruz. Öyle. Domateslerimiz yavaş yavaş kızarmaya başladı. Hayırlısıyla bakalım. Evet, şöyle bir kabak çiçeğinden dolma yapacağız. Bakalım bir dahaki sefere. Şöyle kabaklarımız gayet güzel oluyorlar.
Toprakla uğraşmak güzel. Herkesin inşallah uğraşacak bir toprağı olur. Seven insanlar bu sevgiden mahrum kalmaz inşallah. Şimdilik sağlıcakla kalın. Güneş fazla tepemizde şu an. O yüzden fazla bekletemeyeceğim. Hemen toplayıp gitmemiz lazım gölgemize. Çekilmemiz lazım. Sağlıcakla kalın. Bostanınız bereketli olsun.